Evet, size üç haber sunacağım. Birincisini sunuyorum. Bir adamın cebinde tam 15 lirası varmış. 15 lirasını kullanmış. Ve çok büyük bir haber olmuş. Şimdi ikinci haberimize geçiyoruz. Adamın bir tane iPhone'un 6'sı varmış. Adını tam bilmiyorum. Nasıl bir telefon? İşte öyle bir telefonu varmış. Bende de ondan var. Böyle bir telefon. Bakın. Görüyorsunuz. İçinden para çıkıyormuş. Sonra parayı yiyormuş. Bu çok büyük bir haber. Sonra da kusuyormuş tabii ki de. Çok büyük bir haber. Şimdi üçüncü haberimiz. Tutatam. Bir adam konsere çıkmış. Bom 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 yapmış ve haberimiz bitti.